Benim bir tanem kıymetlim geliyor, Gamzem geliyor, nakil oldu geldi. Sağlığına kavuştu geldi. Gamzem, <laughs> çiçeklerle gelmiş bana.
Hoş geldiniz.
Gamzeciğim çok teşekkür ediyorum ablam, çok sağ olasın. İsmet Beyciğim vallahi süper görünüyorsunuz. Hiç ameliyat olmuş, nakil olmuş gibi de. Vallahi çok sevindim
Maşallah.
Evet.
sizi böyle kanlı canlı stüdyoda görünce.
Evet.
Çiçekler için çok teşekkür ediyorum Gamzem.
Ben teşekkür ederim size.
Çok mutlu ettiniz beni. İyi misiniz?
Ya işte ben iyi, iyi, iyi.
Ha? Otursunlar değil mi? Ayşem biraz yer aç güzel kardeşim. Ah, ah Okan Üniversitesi Hastanesi'nde ameliyat gerçekleşti. Yıllar sonra Gamze e, böbrek nakli oldu. Tenin bir açılmış.
Evet.
Nasıl hissediyorsun eski, yani eski senle şimdiki seni nasıl karşılaştırıyorsun Gamzem?
Biraz daha açılmış gibi geliyor bana.
Teninin rengi açıldı.
Evet.
Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Hı hı.
Bir haftadan beri diyaliz falan girmiyorum zaten.
Ay ne güzel değil mi?
Evet.
Hı? Ee, Okan Üniversitesi Hastanesi Genel Cerrahi ve Böbrek Nakli Uzmanı Profesör Doktor Alp Gürkan ve ekibi, onlar birer kahraman. Alp Gürkan ve ekibine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ve ve hatta bir sürpriz telefon var. Ay, kim var hatta?
Bilmiyorum.
Kim var hatta biliyor musun?
Annem.
He?
Annem.
Annen değil.
Değil.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sanatçı Demet Akalın. <laughs> Telefonda. Demet Hanımcığım merhabalar.
Vallahi merhabalar. Ay bu ne kadar güzel bir kız böyle sağlıklı. Mis gibi.
Ya. Ay.
Gamzeciğim.
Efendim.
Bak ben sana Fulya ablamla ne gönderiyorum biliyor musun? Bir tane sahne kostümümü böyle güzel mini etek ama ben de çok zayıf olduğum için sana onu gönderiyorum.
Ne?
Ona ben İzmir'e geldiğimde ya da bu Covid böyle bittiğinde sen onu giyiyorsun, benim sahneme geliyorsun, tamam mı? Beraber sahneye çıkıyoruz ve dans ediyoruz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne diyorsun?
Ay süper. <laughs> Ay Demet Hanımcığım. Demet Hanım hep sordu seni.
Biz aslında biz az, biz aslında Fulya'cığımla sana hastaneye gelecektik ama bir türlü şu şey illeti patladı. Biraz da Hira hastaydı. Onun için gelemedik ama kalbim gönlüm seninle.
Evet. Evet. Evet.
Bütün e, profesör doktorumuzdan bütün ekibe, hemşirelere, hasta bakıcılara, bütün Okan e, Hastanesi mi? Yanlış söylemiyorum. Okan Okan Üniversitesi Hastanesi'ne sonsuz şükranlarımızı gönderiyoruz, sevgilerimizi ama Gamzeciğime tabii ki sürprizlerim devam edecek.
Okan Üniversitesi Hastanesi. Ay evet. Ay çok tatlısınız. Demet Hanım hiç bırakmadı biliyor musun? Konuyu başından beri takip ediyordu. Hep de mesajlaştık. Seninle ilgili çok güzel şeyler söyledi. Çok kalbi gerçekten pırlanta, tertemiz Demet Hanım'ın. Ee, çok duyarlı davrandı. Ben kendisine de çok teşekkür ediyorum Demet Hanımcığım. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Gamze'yi de çok mutlu ettiniz.
Reklama girmesin.
Tatlısınız.
Bizim öyle oradan şarkılarımızı güzel güzel dinler.
Canımsınız.
İzmir'e geldiğimde de muhakkak görürüm ben onu.
Hı hı.
Fulya'cığım seni ayrı tebrik ediyorum. Şu yirmi dakikada şu çocuğun anacığını buldun.
Çok sağ olun.
Oo yani var ya, koltukta bir koltukta bir sefa böyle Türk kahvesi yaptım kendime.
<laughs> Aynen, bir de hani. <laughs> Ay ne mutlu.
Ya ne güzel işler yapıyorsunuz. Bütün ekibine de sevgiler.
Çok çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Bitmesin bu güzel programlar da daha çok çoğalsın. Bak ne kadar güzel insanlara kavuşturuyorsun insanları.
Evet, evet, evet.
Seni çok seviyorum. Alişan'a yaptığını hiçbir zaman unutmam. O yüzden o benim kardeşim.
Canımsınız.
Ama sen de ben ne zaman başın sıkışırsa emrindeyim yani.
Çok sağ olun. Ay canımsınız.
Gel de gelirim.
Ay ay çok zarifsiniz.
Orada bir şey var. C D'ni al gel de, dansçılarını al gel de.
Canımsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum sizi, sevgiler.
Sizi çok seviyoruz. Çok sağ olun Demet Hanımcığım.
Gamzeciğimin telefonunu atarsın bana. Seviyorum sizi.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Çok çok güzel bir telefon oldu gerçekten. Demet Akalın'a çok teşekkür ediyorum. Gamzeciğimi, İsmet Bey'i İzmir'e uğurluyoruz. Sağlıklı bir şekilde. Onlar evine dönüyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.